Ay iki el iki el.
Allah Hasan. Nasıl biliyor?
Çok çok cidden şu an çok
Yeah. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Ataç Doğruyol. Bugün sizinle
Merhaba. Bugün sizinle <laughs>
Esin Altan'ın tanıdığı bir abimiz var. Ali abimiz. Soy ismi neydi Ali abimin Esin? Ben hatırlamıyorum. Bunun bir evi var Akyaka'da. Akyaka Turnal'da çok güzel bir evleri var onların. Ahşap evleri var. O ahşap eve gideceğiz. Deniz manzaralı harika bir yer. Birazdan oradayız. Şimdi Akçapınar Tostçusu'ndayız. Tost yiyeceğiz burada. Evet, Akçapınar Tostçusu'na gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar burayı sadece Akçapınar Tostçusu'nu bilen bilir. Yani öyle herkesin bildiği bir yer değildir. Ama Akyaka'ya, Marmaris'e yolunuz düşerse kesinlikle bu Akyaka'ya girmeden önce çınar ağaçlarının olduğu bir yer. Çınar ağaçları mıydı onlar? Ne ağaçlarıydı onlar?
Araba çok güzel demiyor.
Ceviz.
Şu ağaçlar ne ağacı?
Ceviz.
Çınar ağacı.
Ceviz değil bunlar ya.
Çınar çınar.
Çınar bunlar ya.
Kavak ağacı.
Kavak ağaçları var.
Ceviz ağacının altında uyursam.
Bunların arasından yol geçiyor. O yollardan geliyorsunuz bu Akçapınar Tostçusu'na. Kesinlikle gelin. Muhteşem bir yer. Harika yani. Değil mi Damla? Harika bir yer. Tostu çok güzeldir. Deneyin derim. Birazdan daha kahvaltı etmedim. Kahvaltı etmek için tost yiyeceğiz şimdi. Ama ben öyle kahvaltı ederken, yemek yerken falan size bir şeylerimi atmak istemiyorum.
Burası daha ferah ya. Orası etraf kapalı.
Ben öyle şeyleri sevmiyorum yani. İnsanları yemek yerken göstermesinden çok hoşnut değilim.
Burası da aynı yer zaten.
Arkadaşlar sesim geliyor. Tostumuzu yedik. Şimdi gidiyoruz evimize. 5 tane Az sonra evimizi göstereceğim size. Yolda çekeceğim. Bahadır.
Arkadaşlar ben Damla.
O Damla.
Ben Ataç.
Murat Bahadır Ayaz. Murat Bahadır Ayaz Damla. Senin soyadın neydi? Işık Işık. Hadi kalplerinizi bekliyoruz.
Hadi beni uçurun.
Ateş araba geliyor.
Yorumlarda kalplerinizi onlar için bekliyoruz.
Ateş araba geliyor. Araba geliyor.
Arkadaşlar 2 gün kalacağımız için alışverişimizi yaptık. Maşallah karpuzumu aldım.
Önemli değil.
İçi çok güzeldir eminim yani. Ben güzel seçerim karpuzu. Bak karpuz seçerken şu çizgilere dikkat edeceksin. Önemli olan çizgiler yani. Böyle ses gelmiş gelmemiş önemli değil. Çizgilere bakacaksın kardeşim. Makarnamızı aldık. Yani 2 gün kalacağız.
Evet, ihtiyaçlar.
2 akşam yemeği. İhtiyacımız ananas.
Sen ne aldın?
Ananasa çok ihtiyacımız vardı.
Ben ne aldım?
Ekmeğimizi aldım. Marshmallow.
Marshmallow.
Marshmallow'unu aldım. Çok fazla bütçemiz yoktu ama maşallah marshmallow'una kadar aldılar. Çok lazımmış gibi. Ananas çok lazımmış gibi. Hadi yumurtayı burada almıyoruz mu? Gidelim o zaman. Ben biri alacağım. Bir ip. Hadi gidelim.
Süt aldınız mı?
Çikolata buldum. 7 liraya alayım mı? Süt alacağız.
Süt almadım.
Çikolata 7 lira. Alayım mı?
Çikolata niye alma? Süt.
Süt almadım.
Sütü ne için? Kahve için alacağım.
Kahve iç. Ha?
Ekibin kayıp üyesi Hasan, bize birkaç bir şey anlatmak ister misin?
Evet. Ne yapmak isterim? İlk defa geliyorum Atac'ın vloguna.
Atacım vloguna.
İnşallah vlog. Ne?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Devam et.
Ya şu an çok pis boş yapasım var ama yapmak istemiyorum. Ata ne konuşayım ben buraya ya?
Röportaj yapıyorum Hasan'la.
Coşkun, ne haber Hasan Coşkun? Bizim Zafer Hoca, bir önceki videoda Zafer Hocamız demiştim ya, bizim okulumuzun sahibi, dans okullarımızın sahibi bir boss.
Big Boss.
Zafer Coşkun.
Bu da Future Boss.
Selam söyle amcana.
Selamünaleyküm amca.
Coşkun hocamızın, Zafer hocamızın yeğeni Hasan Coşkun.
Ben de çok memnunum.
Yeah.
Çok tanıştığım için senin. Kitlenle. Ben çok memnunum kitlenle tanıştığım.
Hadi. Davay.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Ata. Ata sus. Aa, bir alırım gelmiş ama.
Alışverişimizi yaptık. Çok elzem olan, çok lazım olan şeyleri aldık. Marshmallow'undan karpuza kadar.
Esin.
Ben anlat. Anana.
Ananas aldım. Ananas yiyeceğim.
Ananasına. Benim kanalın konsepti gezi mezi falan ama geziyle alakası olmayan saçma sapan insanlarız. Bir geziyi beceremiz. Marshmallow falan ne alakaysa yani bu kadar aldığımız şey.
Ya bizim hayat tarzımız böyle. Biz hani olması gerektiği gibi değil. Olduğumuz gibi yaşıyoruz.
Mesela böyle bir yer olabilir mi ya? Buraya bakar mısın ya? Hasan! Efsane bir yer ya. Aga bu nedir? Küfür etme! Bakar mısınız ya?
Sabah uyanıyorsun, böyle bir şey var.
Sabah uyanıyorsun böyle bir şey var bak.
Çok güzel.
Esin çıldırdı mekanı görünce, evi görünce.
Oğlum şurası çok iyi değil mi?
Muhteşem bir yer ya.
Ne yapalım?
Bakın evde göstereyim size. Çok güzel, çok tatlı bir ev ya.
Ya.
Lan keşke böyle bir evim olsun.
Ama şunu söylemek de olmayacak. Bak üstten ses gelir. Üstten ses gelir ona göre. Yani onu söyleyeyim, başta peşin konuşuyorum.
Üst katta ses gelirmiş.
Onun üstten ses, aşağıya ses duyulur yani.
Hasan kulaklarını tutacak.
Yeah. Anam kafam. Ulan alçakmış.
Abi kulaklık olacak.
Klima yok mu burada?
Kitap var lan.
Klima yok mu?
Klima var.
Bugün ne yapacaksınız bize?
Aşağıda da bağıranlar var.
Ato,
Efendim.
Aa, vlog mu o?
bana vlogda yardım et.
Neden Victoria, neden Secret?
Neden Victoria, neden Secret? Her kadının bir sırrı vardır.
Sırrınız nedir?
Victoria mu?
Senin ağzına sıçarım.
Aa, içimizde her iyilik de içi.
Ne var için? <laughs> Ne diyorsun oğlum?
İçindekini bir çıkar artık.
İçimizde.
Kötü. Ne yapıyor oğlum sana?
Var ya Cem Yılmaz'ın böyle bir sahnesi vardı. İçimizde, içinde, içinde.
Sevgi içimizde.
İçinde, içinde. İçimizde, hepsi içinde.
8000 kilometre geldim lan ben, içimde mi geldim bunun?
Evet, biz denize gidiyoruz. Kızlar kaldı burada. Görüşürüz kızlar, biz denize. Yemek yapın, yemek. Aş yapın, aş. Ulan terlik almayı unutmuşum, giydim terliğe bak. Damla'nın terliğini giydim. Damla'nın terliğiyle geliyorum oğlum, çok kötü. Arkadaşlar bakar mısınız, gözünü seveyim ya. Böyle bir yer var mı? Efsane bir yerdeyiz. Kimsecikler daha uğramamış. Efsane bir yer.
Buradan nasıl?
Survivor burada çekiliyor ha. Acun geçenlerde burada çekmiş Survivor'ı, gitmişler hemen. Evimiz orada bakın, şurada hemen. Tepede gözüküyor.
Rahatlık da geliyor.
Oğlum yoruldum lan. Millet. Evi öyle bir yere yapmışlar ki. Şimdi çok güzel filan ama aşağıya bir 200 metresi var. İnerken kolay da. Çıkarken böyle dar dar alan nereden geliyor? Lan çok yoruldum.
Ne yapıyorlar?
Kızlar.
Müsait değiliz.
Kapıda kaldık.
Oradan açayım mı abi?
Kapıyı açarsınız mı?
Aa, çok yoruldum.
Müsait değiliz.
Aa kadın. Geldik gene yuvaya. Bak millet, hatırlıyor musunuz? Karpuz seçmiştim. Öyle bir karpuz seçmişim ki ya. Ses gelmiş gelmemiş önemli değil. Çizgilere bakacaksın kardeşim. Şeker şeker. Nasıl karpuz? Karpuz gibi karpuz. Şeker şeker. Şimdi öyle bir yemek yapacağım ki makarnalı, kremalı tavuklu makarna yapacağım.
Oh yeah.
Parmaklarını yiyecekler. Benim yaptığım Esin'in en beğendiği yemek. Zaten başka yemek yapamıyorum.
Sineklerle uğraşıyorlar.
Burada Ayaz at, Ayaz at, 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 atsana, atsana, atsana.
Ne atıyorum ben buna sen? Ah içime girdi.
Öldür onu. Öldür onu. Evet, afiyet olsun gençler.
Utandırdın mı? Utandırdın mı?
Afiyet şeker olsun.
Ben diyor ki serinlik geldi mi diyor. Herkes diyor ki aa geldi.
Evet arkadaşlar kalktık. Biraz çok fazla uyuduk. Saat 12'ye kadar uyumuşuz. Hava çok güzel burada. İnsanı çok uyutuyor. Şimdi gözleme yemeye gidiyoruz bizim Ali abinin, bu evin sahibinin. Ali abinin gözlemeci dükkanı var. Oraya gideceğiz. Harika gözlemeleri var. Eğer gelirseniz bu taraflara orada kesinlikle Yörük Ali diye bir yer. Gözleme yemelisiniz. Şimdi oraya gidiyoruz. Hadi bakalım.
Senin internetin çekiyor mu burada?
Evet geldik gözlemeciye. Hala internet soruyorlar. Evde internet çekmiyor çünkü. Evde internet olmadığı için buraya gelince herkes <laughs> gözleme için değil de internet için geldik.
Medeniyet ya.
Acı burada fesleğenli bir... Neydi? Fesleğenli neliydi?
Domates.
Fesleğen domates kaşarlı bir gözleme yiyeceğiz şimdi. İlk kez yiyeceğiz. Bence siz de yememişsinizdir.
Mekanın ismini de göçek istersen yukarıya bak.
Bakalım nasıl bir şeymiş.
Orada mekanın ismi var.
Buradayız.
Hediye de geldi.
Ne yiyorsun hala Hasan? Ne yedin? Dünyaları yedim mübarek. <laughs>
Ya paramı tutan para ver.
Vay kardeşim. Ya bak. Nasıldı Hasan? Ayaz. Nasıldı gözleme?
Bana mı sordun?
Fesleğenli, domatesli şeyli daha sonra.
Fesleğenli gözleme.
Geldiğimde atlamayla atmaya çalışıyorum.
Mükemmel o enfesito.
Peki geldik ama Akbük'ü bilmeyenler için göstereyim. Yavrum bey Hasan soyundu.
Yapıyoruz oluyor amına.
Efendim. Esin sen niye taktın? Tipe bak bak. Hasan yıkma bizi Hasan.
Yıkma bak bize. Ortaya bas ha.
Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah Hasan. Hasan ne yapıyorsun oğlum? Nasıl biliyorsun? Sağ sol yapmayın.
Tamam al sakin ol abi.
Düşmeyelim.
Görüşürüz kızlar.
Derinde düşersek korkarım.
Derinde düşersek korkar.
İş yavaş yavaş.
Yavaş ama.
Sert hareket yok.
Aynen.
Tamam. Sert hareket yok.
Sağa yap.
Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Evet, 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 evet. Çok iyi, çok iyi çocuklar. Evet.
Ben bu iş için yaratılmışım ya.
Yaratılmışsın kardeşim. Of çok iyi kaslı.
Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar hızlı kürekçi.
Bir sen bir ben yapalım bak.
Evet.
İkimiz aynı anda yapmayalım.
Oh, yavaş.
Ya az yavaş yap, az yavaş yap.
Hey, slow down.
Akıntı var, akıntı var, bekle.
İşte yavaş yavaş sağ sol yapmayın çok.
Tamam sen elleme, tamam elleme, akıntı var kanka.
Tamam biraz geri dönün artık. Çok derinleştik.
Çok derinleşti bak burası.
Su almaya başladık. Su alıyoruz.
Su alıyoruz.
Nerede alıyor?
Geriye dönün.
<laughs> Döndü döndü.
Dön.
Geri dönemeyiz Ataş. Ataş geri dönemeyiz.
Tamam kıyıya doğru çevir. Kıyıya çevir.
Kıyıya dön.
Hadi oğlum.
Yan yan gidiyoruz.
Hadi. Kıyıya çevir.
Hasan yapma, Hasan yapma.
Yavaş yavaş yavaş.
Salak hareketler yapma.
Ani hareket yok.
Tamam ya.
Oğlum çeviremeyiz. Kıyıya kadar yüzmek zorunda kalırız.
Ya yüzemeyiz ya kıyıya.
Kıyıya kadar yüzemem ben şu an.
Su alıyoruz ha.
Elimde GoPro var.
Tam karşıya doğru jandarmaya gidiyoruz ya.
Jandarma al bizi.
Hadi Hasan birlikte sol.
Tamam.
Evet.
Sağ, sol, sağ.
Yavaş çocuklar. Hedefimiz orası.
Edeceksin küfür. Yapma. Hasan'ı ver biraz seni çek.
Evet gidiyoruz. Like gelmez mi arkadaşlar? Beni çek. Arkadaşlar kano bile kiraladık. Beğenin, izleyin diye. Lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı, arkasına abone olmayı unutmuyoruz lütfen.
Ha. Bunlar bak hep yatırım.
Daha çek Hasan biraz daha.
Sizi seviyorum. Lütfen.
Bunlar...
Ne yapıyorsun amına koyayım orada?
Oha.
<laughs>
Kardeşim keyfine diyecek yok ha.
Kral konuş, YouTube videosu bu, konuş. Selam ver izleyenlere.
Video çekiyorum kanka.
<laughs>
Oh vallahi güzel ya.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapalım, YouTube'a video atıyoruz.
Oğlum çok zevklidir ha.
<laughs> Düşeceğim diye korkuyorum lan.
Vallahi ben de arada yapıyorum. Bir şey olmaz. Düşseniz çıkarsınız.
Sağa sola yatayım.
Ama üçünüz düştünüz mü zor çık.
<laughs> Bu yüze yüze götüreceğiz kanka artık, yapacak bir şey yok sonra.
Bitti be, öldük ama.
Yer ya. Bakar mısınız abi?
<laughs>
<laughs> Çarpacağız ya. Of bak. Harika ya. Millette para var abi, bak bak bak. Bak oğlum vuracağız la.
Sağa doğru gidiyor.
Bir şey olmaz ki.
Hayır, dolanırız görürüz onu.
Bak şimdi bak nasıl çarpıyor şimdi bak. <laughs> Ayaz fren yap fren. Sola fren yap geri. Hayır öteki tarafa. <laughs> Heyecan yaptı. <laughs> Heyecan yaptı.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ayaz ağzı. Hayır. Hayır oğlum ben geçemem. Ben geçemem.
Düşeriz bak dikkatli ol.
Şş, geri gelin bir. Bir dakika. Kafanızı kaldır. Kafa. Şş. <laughs> Kafa.
Ataş ileri gel ileri.
Oğlum ben kaldım.
Gidelim gel.
Ben... İttir.
Tamam
Halat beni kesecek. Halat kesecek.
Kafanı Tamam dön de dön gel hadi gel.
Geçtim. Geçtim. Kano turunda mola verdik. Neden acaba? Ayaz'ı denizde görüyoruz.
İhtiyaç
Bağlantıyı siz kurun.
İhtiyaç mı olsun?
Bak biz kanodayız, bekliyoruz Ayaz gelsin diye. Neden?
Yani işemeyelim ya.
Soru işareti. <laughs> Evet, kano yolculuğumuzun sonuna yaklaşırken
Güneş de batıyor orada.
Güneş de batıyor. Ama tam zamanında kiralamışız kanoyu. Tam güneş batarken deniz böyle kağıt gibi. Harika oldu yani.
Oha, çalan şarkıya bakar mısın?
Harika oldu.
Elbet bir gün buluşacağız diyor.
Elbet bir gün bizim de böyle yatlarımız olacak Allah'ım. İnşallah. Evet, karaya vurduk. Allah'ım sürprize bak, şans gelmiş.
Bir şey diyeceğim, anahtar torpidodaydı.
Şans. Kızım sen mi geldin? Sen mi geldin kızım? Kızım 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 kızım. Kızım sen mi geldin kızım? Bak bak tasmasını taşıyor bak.
Salçalı yemek yiyeceğiz.
Bak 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 bak. Bak.
Ayıp abinin arkasından gitmesin.
Kızım.
Kızım ya.
Özledin mi?
Hayır diyormuşum ya.
Kızım benim, kızım kızım. Kızım benim. Kızım.
Hasan Ataç bir baksana da vanayı açmaya çalışıyor.
Ha?
Şans buraya gel.
Nerede açmışız?
Öbür taraf.
Burada son günümüz. Arkadaşlar. Burada son gün. Bundan sonra bu gece geçirdikten sonra sabah bir kahvaltı yapıp döneceğiz. Harika 2 gün geçirdik ya. Tavsiye ederim yani buraya Akyaka'ya, Akbük tarafına gelin. Böyle böyle bu tarz bir evde kalın yani. Hadi nerede kaldınız ya? Saat kaç oldu?
Ben gitmek istemiyorum.
Bak role girdi bak. Evet arkadaşlar, tatilimiz bitti. Biz geri dönüyoruz. İnşallah eğlenmişsinizdir. Bir çok güzel 2 gün geçirdik burada. Videoyu izleyince inşallah siz de beğeneceksiniz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere.